Fabrikasını aradım. Dedim ki acaba bizim sitemize 3 tane geri dönüşüm kutusu gönderebilir misiniz? İnanır mısınız? O gün aradığım gün geldi. Fabrikasyon ürünlerinde %10 ile 20 arasında, bazen 30'a kadar atık malzeme çıkar. Bunların geri dönüşümleri sırasında da malzeme çıkıyor ama bunlar da kıymetli aslında. Yani bunların da kalorifik değerleri oldukça yüksek olduğu için aslında enerji sistemlerinde, enerji üretiminde çok rahatlıkla kullanılabilecek bir ürünler. Yeter ki iyi tasarımı yapılsın, yeter ki gerekli denetimler yapılabilsin. Zaten biliyorsunuz iklim değişikliği ve uyum, iklim değişikliği adaptasyon için de aslında petrokimyasal ürünlerden yavaş yavaş vazgeçilmesi gerekiyor. Avrupa'da bunu yapıyor, Türkiye'de bunu yavaş yavaş yapmaya başladı. Geçmek zorunda da kalacağız yavaş yavaş. O zaman geri dönüşüm burada bizim elzem konumuz haline gelecek. Hedefimiz %40'a çıkabilmek. %40'a çıkabilmek için belediyelerin ve işte bu kurumların, kuruluşların birlikte devreye girmesi gerekiyor. Yani ben farkındalık çalışmalarını yapacağım. Benim gibi belediye çalışanları farkındalık çalışmalarını yapıp evlere en az üçlü ayırma getirilmesi lazım. Yani organikleri ayrı, dönüşebilenleri ayrı, dönüşemeyenleri ayrı koyacak bir sistem ya da kağıtları ayıracak bir sistem. Çünkü kağıtlar çok kıymetli. 2050 yılı geldiğinde denizlerdeki balıklardan çok plastiklere rastlanacağını söyleniyor.